Sizlerle birlikte Micro Trip oynuyoruz. Micro Trip. Micro Trip yani oyunu anlatacağım. O kadar ilginç bir oyun. İşte biz böyle hile bir karakteriz. Ben bu karakteri dokunarak kontrol ediyorum. Karşımıza engeller çıkıyor. Bizim karakter esneyebiliyor.
İyiyim ben. Ben biraz oda
Ya bu yakaladığımız şeyler bizim canımızı arttırıyor. Şurada görüyorsunuz. Bu arada görüntüsü birazcık bozuk. Bakın gitgide azalıyor. Bunlar da toplamamıza yarıyor. İlaç gibi şeyler işte bu. Dolu olmasına rağmen dolu değilmiş gibi topluyorum. Ama toplayalım toplayalım. Birinci bölüm toplama bölümü. İkinci bölüm de hiç yok bunlardan. İkinci bölüm zor. Arkadaşlar, evet. İkinci stage'e geçelim. İşte şuna benzer şeyler çıkıyor ama daha büyükleri de var. Bizi direkt öldürebiliyor. Süper güç vakti. Repulsor. Yani ne yorumlara yazın. Yorumlarımız da bu videodan sonra artık açılacak. Ay. Okuma vakti. Düşüyoruz. Şu an binlerce puan almış durumdayım. Yani binlerce değil de 1800'de falanım işte. 2000'e ulaşacağım. Oyunu çok oynamıyorum. Videoluk oynuyorum. Vay, serbest düşüşe geçtik. Serbest düşüş. Bom. Evet, güzel. Baba. Heh. Dırı bırı dıt dıt bıt dıt gom gom bit hit sit kit. Bunları neden söyledim bilmiyorum. Bozuk olmasını göstermek. Bu videonun başlarında da Micro Trip ama bozuğu görmüştür.
Yani oyun ama bozuk yazıyordur herhalde. Mikrotrip değil de. Hatta başka oyunlar da göstereceğim. Sadece Mikrotrip'ten bir maç oynamak istedim. Mikrotrip yazarak bulabilirsiniz. Ben şu an 3000'e ulaştım. Evet, güzel. Atraktör, tamam. Bu güzel bir süper güç. Şimdi kendini bırak. Hadi, evet, güzel. Biz de niyeyse bunları yiyoruz. Evet, buradan geçmek zorunda. Zaten 2 saat sürecek buradan geçmemiz. Lütfen uçuşun bekleyiniz. Çünkü bu uçuşa kadar sürecek. Wow. Hayır. Arkadaşlar bu arada bir tane videomuz var.
Yalnız geldim.
Diğer videoda ben bu görevi videosunu yapmayacağım. Yani yapacaktım ama yapmayacağım. Çünkü oyunu silmem gerekti.
Gece yurt dışına çıkacağım.
Ölmek üzereyiz.
Tekneyle.
Hadi mikro tripçiyim. Evet, şöyle topladık bunu. Evet, güzel.
Onlar da kaçışımı planladı. Peşimizi bırakacaklar.
Verdiğin anahtar hiçbir yere açmayacak.
Arkadaşlar size günün sorusunu soracağım. Bu soruyu soruyorum size. Müdür, müdür, müdür. Bu sorunun cevabını verebilir misiniz? Lütfen. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Lütfen. Müdür, müdür, müdür. Bu sorunun cevabını bana söyleyin lütfen.
O anahtar nereye açıyor söyleyeceksin. Söyleyeceksin.
O güzel. Şuradan canımızı fulleriz. Fullledik. Neredeyse yani. Şu an 4000'e ulaştım ve hiç öldüm.
Senin hayatın tehlikede.
Evet, harika.
Öldüren adamlar senin
Şimdi artık siyah ekran gel.
Teslim ol.
Evet, ben çıkıyorum arkadaşlar. Ve Mobizen'i gezdiriyorum. İsterseniz video içinde video yapma videosunu da sizinle birlikte yapabilirim. Bunu isteyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Şimdi
Planımı boz.
kırmızı arıyoruz. Evet, play. Ruttoru. Büyük atlayış.
Silahını bırak, teslim ol.
Tamam. Wow. Aslında bu yavaş değil.
Tam da sana göre bir hareket ha.
Arkadaşlar aslında yavaş ama sonrasında çok hızlanıyor. Şu anlık yavaş. Bundan da bir maç oynayıp gideceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten zaman yetmiyor.
Düşman var.
Yetse 20 dakikalık bile video çekebilirim yani. Hatta 10 saatlik bile olabilir.
Olanların hepsi senin yüzünden.
Bir günlüğüne Blockcraft.
Silahını yere bırak dedim.
Biraz oynayacağım dedim, öğrendim. Evet, normal skoru da görüyorsunuz. Bang bang. Niyeyse ikili ikili gidiyor.
Şimdi geri çekil.
Şu dinozorlarla da karşılaşacağız.
Geri çekil.
Uçan dinozorlar.
Sana geri çekil.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Şimdi bu oyunda bizim dinozor niye böyle bu kaktüslerden alıyor? Bunun cevabını bana verebilir misiniz? Bu nereye gidiyor yani? Kromosaurus. Ben bunu bilgisayardan değil, normal bir uygulama gönderdim. <clears throat> Evet. Şu an güzel gidiyoruz. 1000'e ulaşır mıyız? Blink. Blink. <clears throat> FNF videosu da çekeceğim. Ama o videoya 10 like gelirse. O videolardan bir tanesine 10 like gelsin.
Moda Sergim baş belasını sundu.
Modas Halloween. <clears throat>
Yok, şiddet yok değil.
1000'e ulaştım.
Bir kere nasıl oldu bir anlatayım.
Kaktüs atlaması. Oh, büyük atlama yaptım. Yine de eğlendim ya. Böyle bir iş olamaz ya.
Taşıymacalara sesli bir ara.
Neyse bu videodan da bu kadar olsun.
Her ne yaptıysan.
Burada oyunlarımı göstereyim.
Ben senin yanındayım bundan sonra, benim kardeşimdir.
Burada oyunlarımı görüyorsunuz. Oynamamı istediğiniz burada oyunlar var. Size aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.